Şimdi öğrenciler otobüslere binerken paso gösteriyorlar değil mi?
Kadir bırak bu işleri.
Evet.
Paso. Pasonun adı eskiden şebekeydi. Yani içeri girerdin.
Şebekeyi gösterdi.
Hayır, şebeke derdin. Paso şebekeydi. 20, 30, 40 yıl önce.
Ha.
Evet bizim çocuk, evet gençliğimiz.
Adamın biri sırtında bir tane maymunla otobüse binmiş. Bir tam bir şebeke demiş.
Adamın birisi doktora gitmiş. Size yılın fıkrasını anlatayım mı? Yılın fıkrasını anlatayım mı?
Bana böyle gel işte. Ertem ne demiş adam? Adam ne demiş?
Bir tam bir şebeke. Maymun da sırtında.
Adamın birisi doktora gitmiş. Adam birisi doktora gitmiş. Doktor sormuş. Hastalığın ne demiş? Unutkanlık. Doktor hastaya sormuş. Ne zamandan beri unutkansın demiş.
Şaka bu, asıl bu yüzden kapı yapıyor. Evet.
Kafa yapıyor bize ya. Bu ne ya?
Ne zamandan beri unutkansın demiş. Ama unutkan adam nereden bilsin ne zamandan beri unuttuğunu?
Ha.
Vay helal olsun size. Abicim bendekiler incedir ince.
Ya adam unutuyor.
Gülelim artık sinemada gülelim azıcık yani.
Adam unutkan zaten.
Adam unutkan, evet. Adam unutkan. Doktor da diyor ki sen...
Ne zamandan beri unutkan hastalığın var diyor.
Ha, doktor aptal yani.
Nereden bilsiniz? Adam unutkan neye nasıl hatırlasın?
Ha, doktor aptal.
Anlayabildin mi? Ya size helal olsun ya.